Akıllı Bina Teknolojileri ve Elektrikli Aydınlatma A-TECH Fuarı'nı gerçekleştirdik. Her iki fuarda bizim Ticaret Bakanlığımızın desteklediği fuarlar.
Fuarımız 6. Uluslararası Akıllı Bina Teknolojileri, Elektrik Sistemleri Fuarı. 6.sını düzenliyoruz. İthalat ve ihracat üzerine birçok firmamız katılıyor.
Şimdi biz ilk fuarı Ankara'da açtığımız zaman arkadaşlar bize güzel fuar oldu dediler. Fakat bu fuara gelenlerin raporları, çünkü onların söylemleri bizim için önemli. Gerçekten çok güzel olduğunu, çok büyüdüğünü, biz çok memnunuz, firmalar da memnun. Gerçekten güzel bir fuar oldu.